Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Yine ise bugün güzel bir elmas harcamayla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün elit pasımızı sizlerle beraber yükselteceğiz, fullleyeceğiz. İçerisindeki tüm eşyaları silip süpüreceğiz. Ama onun öncesinde ise şurada yükleme etkinliğimiz var. Şu 400 elmasça şu ortak görünümlü sırt çantamızı alalım. Evet, şimdi hemen şöyle bir BOYYAH Pass içerisine girip önce bir yükselt diyelim 500 elmasa. Zaten sezon 1'den beri açtığımız için toplamda 4 kez açmış bulunmaktayız. Şimdi 144 rozetimiz var. Biz ise şöyle direkt 600 elmasa bir 50 rozet daha alacağız. 194 etti. Şuradan toplayabildiğimiz ne var? 195 oldu. Güzel. Hemen şuradan tümünü al diyelim. Evet, şimdi 195 parçamız var. Şöyle bir tümünü topla diyelim öncelikle. Güzel. Bayağı bir silikü parçası alıyoruz zaten. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar, önceki videoda da sizlerle beraber bir silikü açmıştık zaten. Silah desenimizi de aldık. Sopamız burada. Güzel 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 güzel. Bayağı bir ödül veriyor arkadaşlar artık. BOYYAH Pass'lerin içerisi öncekilerine nazaran daha dolu bir şekilde geliyor. Yani yükseltme kutusu olsun, silah kutusu olsun. Bayağı dolu dolu bir BOYYAH Pass bizi karşılıyor artık. Yani bilmem kaç tane silah kutusu verdi, kaç tane yükseltme kutusu verdi. Saymadım. Araç desenimizi de aldık bu arada. Evet, yer yer istek zaman aşımına uğruyor. O değil, bayağı bir altın veriyormuş ya. Dur, silahlarda bir şey çıkarmışız. Ha evet. Hiç unutmadan da göstereyim. Burada arkadaşlar modern okyanus ateizmi menzili 2 zırh delmesini bir veren uzimiz var. Tabi bizde hasar 1 ateist 2 olan cezalandırıcı var. Bu arada arkadaşlar burada silah otomatının eski silahlarından bir tanesidir. Hatırlayanlar varsa lütfen yorumlar kısmına yazsın. Şu tarzda da bir sopamız var. Balık sopası ölüm anonslu. El bombasında ise şu tarzda da bir el bombası almışız. Evet, hemen şöyle bir kasaya girelim arkadaşlar, hiç vakit kaybetmeden. Ücretsiz hafta evet, şu gözlüğü vermişti. Koleksiyon tarafında şöyle bir sırt çantalarımız var.
Yine loot sandığımız burada. Sörf tahtamız var bu şekilde. Ve şöyle araçlardan yeni bir yüzen aracımız var. Tabii ben yine bunu kuşanacağım. Gerçekten araçları o kadar fazla kullanmıyorum ama yine de kalsın. Evet, 63 tane seri küp parçası yapmışız. Silah fişlerimiz var. Burada ise birbirinden farklı eşyalarımız mevcut. Öncelikle arkadaşlar şu 45 taneyi açalım ama içerisinde hangi ödüller var? Şunu verirse gerçekten çok tatlı olur. Bak 45 tane kutuya bence bunu verir. Şöyle bir aç diyelim. Hiçbir şey vermedi. Direkt 78 tane parçayı verdi. Bunu da aç. 60 parça güzel. Hiber kitabı seçelim. 9 tane 94 kutusu zaten bende mevcut. Buradan ise M4A1 M4A1'imizi seçelim. Hepsi bende var zaten. Seç birini gitsin. Şunu da açalım. Son olaraktan da buradaki erkek kıyafetimizi de bir açalım. Evet, onun haricinde diğer geri kalan kıyafetlerimiz kalsın. Evet, şöyle bir laboratuvar kısmına terziye girelim. Boya pesimiz burada. Ve toplamında 156 parçamız var. Yani 150, 156 parça bunu alabilirim direkt de. Şunun özelliği varmış. Zıplayınca balık veriyor. Aslında arkadaş şu ben daha çok hoşuma gitti ya. Yani şuna göre fazlasıyla hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Bence bunu açalım. Hadi 30 parça da bunu alalım. 94 parçamız eksik bunun için. Şu an için kalsın o. Bence arkadaşlar biz şu büyü taşı için bir 10 kutu alıp bir sırt çantası, motoru falan almaya çalışalım bir. Ya da burayı da almaya çalışabiliriz sırt çantasını. Evet, hemen şöyle bir mağazaya girelim. Sandıklar kısmından şu kutumuzdan bir 10 tane seçip 400 elmasla bir alalım arkadaşlar. 42 parça verdi. Bakalım ne kadar yükseltebileceğiz. Aç. Güzel, şu an motoru aldık. Çevir.
5 parça daha verdi. Ve bunu açamıyoruz. Sadece 2 seviyeye kadar yükseltebildik. Yine ise arkadaşlar bunu topluluklar kısmına bir anket olarak paylaşacağım. Büyü taşı kitabı mı, Galaxy Hiper kitabı mı yoksa Hücum kitabı mı fullleyelim diye sizlere YouTube'da bir anketle beraber videoda soracağım. Oradaki cevaplarınıza göre de buradaki 3 kitaptan bir tanesini sizlerle beraber yükselteceğiz. Evet, hemen şöyle bir girelim arkadaşlar. Burada bir altın klozetimiz var. Biliyorsunuz bunu Garena Free Fire getirmişti. Ve ben bu ay sadece 2280 elmas yükledim. Ve bunun için ortalama 4000 elmaslık bir yükleme istiyor. Peki ben bunu neden almadım? Yani 4000 elmasa oldukça değerli olan bir şey. Ben niye almadım bunu? Şimdi arkadaşlar, içimize Endonezya serverında olan arkadaşlar varsa bilir. Bu 100 elmas yükleme etkinliğine geldi. Diğer serverlarda olan arkadaşlar varsa yine bilir diğer diyorum. Bu klozet otomat içine geldi. Daha farklı şekillerde etkinliklere geldi. Yükleme etkinliği olarak ucuz etkinliklere geldi. Yani arkadaşlar bunun için 4000 elmas, sırf bunun için yani 4000 elmas yüklemeye değmez. Evet, şimdi şu kıyafetimizi aldık ya, bu kıyafetle bir kombin yapalım. Evet arkadaşlar, bu tarzda bir kombin yaptık. Sizce nasıl olmuş bu kıyafetle? Bence gayet tatlı oldu. Evet, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.